Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere artık yedinci ayında bir hamile olarak size yaptığım bir yeni doğan alışverişini çekmek istedim. Çünkü ben bu konuda aşırı video izledim. Yani ne alınır hiç bilmiyordum. Yani ne koyacağımı hiçbir şey bilmiyordum. Hangisi iyidir? Bebek için tabii insan istiyor ki yapabileceğin en iyisini yapmak istiyorsun. Çünkü ilk defa bebeğin oluyor. O yüzden ben de e, yaptığım araştırmalar sonucu kendimce aldığım malzemeleri sizinle paylaşmak istedim. Kıyafet, bakım ürünleri, diğer her şeyini bu videoda size göstereceğim. Şimdi aldıklarımı. İlk önce e, bebeğin bakım ürünlerinden başlamak istiyorum. Çünkü benim aşırı derecede e, yani herhalde belki bu konuyla ilgili yani iki yüz video izlemişimdir. Çünkü hep izlediğimde herkes aynı şeyleri almış. Yani Mustela mesela. Mustela almayı hep düşündüm bebek kremleri için. Çünkü herkes Mustela'yı övüyordu, şey yapıyordu ama sonrasında araştırınca farklı şeyler buldum. Daha güzel olduğunu düşündüğüm, daha bitkisel özlü olduğunu düşündüğüm için böyle kremleri almaya başladım. İlk başta hiç araştırmadan, yani kim ne aldıysa mesela ebeveğe gidip aldığım şeyler de oldu. Bunların hepsini anlatacağım size şimdi. İlk olarak başlayalım. İlk olarak şundan başlayayım. Bunun e-bebek'te Baby Plus diye bir tane doğal deniz süngeri. Bebeği yıkamak için bunu aldık. Yani bunların fiyatlarını çok hatırlamıyorum açıkçası. Toplu aldığımız için çünkü birkaç tane aldık. Ondan sonra Baby Me'nin yine ebeveyn markasının şöyle bir bebek temizleme pamuğunu aldım ama altmış adet küçük aldım. Dedim yani ne olacağı belli değil, şimdi alırım. Ya büyük, büyük çoklu kutusu vardı. Bu sefer de hiç kullanmam. Islak mendile dönerim. Dönmem gerekir. Ya da alırsak memnun olsak da alırız dedik yani. Çok şükür uzakta bir yerde bir şeyde yaşamıyoruz. Sonrasında arkadaşlar Chicco'nun taraklarına bakıyordum. Şöyle ikili tarağı aşırı pahalıydı yani seksen lira gibi bir fiyattı. Ben de Baby Jam markasının şöyle doğal kıl olduğunu söyledikleri bir tane şeyden aldım. E, taraktan aldım. Çok güzel, bu yumuşacık. Ben ondan korkuyordum sert midir diye ama aşırı bir kokusu var yani bildiğiniz at kokuyor yani. Sonrasında yine Chicco'nun böyle toplu setleri falan vardı, işte törpüsü bir şeyleri. Ben öyle bir şey de almadım arkadaşlar. Tırnak makası olarak yine şöyle küçük tekli V-Baby'nin tırnak makasını aldım. Ondan sonra şöyle Dalin'in üçlü sabununu aldık. Yani <laughs> Dalin, yani bilmiyorum iyi olur mu, hiç hiçbir fikrim yok. Alıp kullanıp deneyelim dedik. Sonrasında Baby Me'nin, Baby Me'nin yine ebeveyn markasının kulak temizleme çubuğunu aldım.
Ya bunların fiyatları açıkçası uygundu yani, kötü değildi ama ben tam hatırlayamıyorum hangisine ne kadar verdiğimi. Sonrasında arkadaşlar Unibaby'nin şöyle bir tane yeni doğan şampuanını aldım. Saç ve vücut şampuanı diye geçiyor. Yani Unibaby iyidir diye aldım ama bir tane arkadaşım dedi ki benim çocuğuma hiç iyi gelmedi dedi ama deneyip göreceğiz bakalım. İnşallah biz de öyle sorunlar yaşamayız. Sonra gelelim asıl herkesin Mustela Mustela deyip yani övdüğü, benim de <laughs> son ana kadar hep Mustela almayı düşündüğüm ama bir sürü izlediğim yabancı YouTuber'lar olsun, içeriğini araştırdığımda olsun karar verdiğim krem. Ee, böyle Weleda'nın setini aldım. Yani set de değil, kendim set yaptım daha doğrusu. Bu bebe yağı. Bunlar işte kalendula bebek yağı, parfümsüz diyor. Organik, aynı sefa çiçeği ve özenle seçilmiş faydalı bitki özlerinden oluşan doğal formülüyle diyor. Yani doğal olduğunu her yerde okudum. Araştırmalarım sonucunda doğal olduğunu gördüm. O yüzden ben bunu aldım. Bebek yağı olarak. Sonrasında şöyle bir yüz kremi aldım ayrıca. Koruyucu yüz kremi. Bunu da bebek doğduğunda biliyorsunuz yanakları falan kötü oluyor. Sürmek için aldım. Sonrasında bir de pişik kremini aldım bunun. Yine bu markayı yani çok çok güzeldi. Herkes yorumlarda çok şey yapmış. Güzel demiş. O yüzden ben bu markadan aldım. Sonra biz o gittiğimizde bir de indirimdeydi böyle Unibaby'nin. <laughs> Tabi o zamanlar çok bilmiyorsunuz. on iki ay <laughs> böyle ıslak mendilini almışım. Sonra şöyle bir toka almışız. Bu e bebek. Yani şunları Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan değil. Kozmela markası. Evet, Trendyol'dan ama Kozmela diye bir e, satıcıdan aldım. Onun ürünlerinin orijinal olduğunu biliyorum. Daha önceden de birkaç alışveriş yapmıştım. O yüzden ona güvendiğim için oradan aldım açıkçası. Sonrasında bebek bezi. Yani bebek bezine de çok baktım. Prima mı alsam, diğerlerinden mi alsam ama ben aşağı yukarı genel olarak baktım, araştırdığımda bu Sleepy'nin Bionatural dediklerinden bir numarasından aldım. Küçük aldım, otuz ikili. Dedim ki eğer ki çocuğa iyi gelirse kullanırız. İyi gelmezse başka bir şey döneriz. O yüzden çok fazla alıp da evde yığmadım. Sonrasında yine V-Baby'nin kendime şöyle klasik göğüs pedini aldım, kırklı. Bunu da açtım baktım tekli paketlerde. Hatta göstereyim. Çok güzel. Ben çok beğendim yani. Şöyle tekli paketlerde ama iki tane var içinde. Ve şey de güzel yani. Ben <laughs> bir deneme amaçlı kullandım. Güzeldi yani, yumuşak. Hoşuma gitti.
Ondan sonrasında yine doğum çantasına koymak için şöyle bir depent aldım. Bu da her, yani bunu herkes zaten çok övüyor. Ben de çok beğendim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle aldıklarımdan bir tane daha. Şöyle Sevi bebeğin, bebeğinin reflü yatağını aldım. Şöyle kiraz çekirdekli. Kiraz çekirdeğini fırında ya da mikrodalgada ısıtıyorsunuz. Gazlı bebek olursa falan koyuyorsunuz, içeride bölmesi var. Ben bunu yıkadım da, bir de dışını falan da yıkadım. Hiçbir şey olmadı. Böyle bir reflü yatağını aldım. Bunu yüz doksan iki liraya aldık. Ve yani şöyle ki bebeğim reflü olmazsa diye şey yapıyor, düşünüyor insanlar ama bebek reflü olsa da olmasa da ilk üç ay boyunca ani bebek ölümlerini en az indir-, indirmek ya da bebek kustuğunda onu tekrar aspire etmemesi için reflü yatağı yani bence gerekli. Ben çocuğumu ilk doğduğunda reflü yatağında yatırmaya gayret etmeyi düşünüyorum yani. Çünkü reflü yatağındayken bebeğin kafası daha yukarıda oluyor ve, e, kustuğu zaman bile onu tekrardan geriye yutamıyor. Ee, sonrasında küvet aldık. Evet. Böyle katlanabilirlerden aldım ben de. Bu, e, bize daha doğrusu bunu, e, anneannemize, teyzemiz hediye aldılar. Sağ olsunlar. Bu şekilde maşrapası var. Yine kovası aynı şekilde katlanıyor. Şöyle açılıyor. Sonrasında aynı yine küveti var, büyük, katlanabilir. Buna daha file almadık çünkü dün geldiği için. Ve ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Yani gerçekten güzelmiş. Önceden BİM'e falan da gelmişti bunların. Ya da e-bebek'te de satılıyordu ama Trendyol'dan aldık biz. Onlar hediye olarak aldığı için Trendyol'dan almışlar. Ben de beğendim yani. Güzelmiş. Sonrasında heh, şuna geleyim. Ben arkadaşlar bunu almayı unutmuşum. Sonrasında BİM'de denk geldim. Denk gelince BİM'de almak istedim direkt. O yüzden hani çok da çünkü lazım olacağını düşünmüyorum. Normal bir tane e, alt açma normal bezi yaptırdığımız için bu dışarıya gidersek ya da hastaneye koymalık. Şöyle Jenny Willy'nin e, alt açma bezinden. Hatta bundan da açtım <laughs> baktım. Meraklıyım yani, hiç daha bebek şeyleri çok uzun zamandır, yıllar oldu bizim evlere bebek gelmediği için. Şöyle. Yani güzel, kalınlığı falan da güzel. Çok bir kalın şey de değil. Dedik kullanılır yani. Neyse, bunu da aldık böylece. Sonra bir tane yine eşimin arkadaşı bize kanguru hediye etti. Sağ olsun. Şöyle.
Bu Britax markasının üç buçuk ve on dört buçuk kilo arasında alıyormuş. Yani şey ağırlığında taşıyorsunuz. Ben bunda neyi beğendiğimi de size göstereceğim. Yani belki hepsinde <laughs> vardır hani bilmiyorum ama ben araş yani bakmadım da çok fazla buna. Bu bize çünkü önceden bayağı iyi ki hamile olduğumu duydukları zaman falan hani hediye olarak göndermişler sağ olsunlar. O yüzden ben hiç araştırıp da bir şey şey yapmadım. Almadım ama bu da çok kaliteli geldi bana. Şöyle siyah renk. Yani hoşuma giden tarafı ne oldu? Çocuk buraya ağzını koyuyor. Ya da işte kafası da denk geliyor. Burası çok güzel yumuşacık bir şeyi var. Havlusu. Ve bu çıkarılıp yıkanabiliyor. Bence bebek şeylerindeki en önemli şeylerden birisi o. Çünkü bebek sürekli bir yerlere ağzını sokuyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Orada kıyamet koptu. Yani o yüzden lazım olacağın, yani yıkanabilir olması ve onun da böyle yumuşak bir şey olması beni çok mutlu etti. Beğendim. Kalitesini de çok beğendim. Ondan sonra geçelim arkadaşlar. Şöyle bir pusetimiz var. Puseti bize e, bir arkadaşımız hediye etti. Yani onları kullanmıştı. Biz de onlardan aldık. Öyle şeyleri ben çok sorun etmiyorum. Ama bunun puset örtüsünü aldım ben de. Bebek için. Şöyle. Bunu da Trendyol'dan yine. E, hatta markasını da söyleyeyim. Atölye Eda diye bir tane şeyden aldık. Ve ben çok memnun kaldım. Yani çok beğendim. Şöyle içinde bir tane kesesi çıkıyor. Bunu koymak için. Ondan sonra içinde yine puset minderi var. Ve puset minderi gerçekten yumuşacık yani güzel. Ondan sonra üstünde de yine müslin örtüsü var. Bunu bebek arabasına da sonrasında örtebiliriz dedik. Ya da şöyle düşündüm ben. E, bu üstündeki süslerini çıkartırsak şey normal müslin örtü gibi kullanabiliriz dedik. O yüzden bunları da aldık. Gelelim asıl kısma. Bebeğimize aldığımız e, tekstil alışverişi, kıyafet alışverişinden başlayalım. İlk önce bize halamız şöyle bir hediye yollamış. Bornoz takımı. Yani bornozu var. Çok hoşuma gitti yani. Ben bayıldım bunlara. Bornozu. Ondan sonra iki tane böyle güzel terliği. Onlar da Trendyol'dan almışlar bunu. Ondan sonra bir tane de böyle bebek havlusu var. Zaten ilk doğduğunda bu kullanılır hep. Bir tane de böyle kesesi var yıkamak için. Dediğim gibi ilk doğduğunda biz sadece havluyu kullanıyoruz. Çünkü deniz süngeri falan da aldık. O yüzden onu çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Sonrasında bebek için ben aldıklarımı göstereyim. Ee, bu Baby Cool diye bir markanın şu şekilde e, kısa kollu zıbınını.
Ondan sonra bir tane onun yine aynı e, kız, bu ne deniliyor? Kalın askılısı zıbını yine. Bunlar üç şey, bu yeni doğan bir tanesi. Bir tanesi üç aylık, beyaz olan üç aylık. Diğeri tavşanlı yeni doğandı. Bu da yine yeni doğan. Aynı. Yeni doğan için aldık. Yine zıbın. Sonrasında böyle pembe bir zıbınımız var. Bu bize hediye geldi. Ee, Lona diye, Lona Baby diye. Dilek teyzemize teşekkür ederiz buradan. Sonrasında Sobe'den böyle bir tane aldım. Zıbın yine. Sonrasında yine Dilek teyzemizin hediye ettiği şapkalarımız var bize şöyle. Ya bunlar dedi lazım olur. Kış bebeği olacak çünkü bizimki Aralık'ta doğacak. Onun da kızları olduğu için o da biliyor. Sonrasında bir tane böyle <laughs> bunu pazardan aldık. Ee, çok güzel kadife üstünde yıldızları olan <laughs> yeni doğan için bir tane don yani. <laughs> Don denir herhalde buna. Sonrasında ben yine çalışırken bir tane arka hastamın bana hediye olarak ördüğü böyle patikler ve böyle bir şapka vardı. Ben çeyizimle <laughs> beraber de getirmiştim. Bunu da yıkadım. Bunu da Allah nasip ederse bebeğime kullanacağım. Ondan sonra şöyle bir tane hmm, ince şey aldım. Penye battaniye. Bunu Koton'dan aldım. Hatta on yedi liraya mı ne aldım? Çok uyguna yani. Ondan sonra şöyle poşetlemiştim artık. Ee, E-Bebek'ten hastane çıkışı seti aldım. Bir tane beşli önce. Bu şekilde. Şöyle eldivenleri var. Böyle önlüğü var. Ee, şapkası da var. Çok güzel. Bir tane de böyle altı taytı var. Çok güzel. Yani bilmiyorum. Bebek yani bebeklerin her şeyi güzel bence. Sonra yine E-Bebek'ten. Ben unicorn'u çok seviyorum. Bebeğim için de çok aldım. Yani unicorn'u. Bunları yine teyzelerimiz hediye aldı bize. Unicorn üstü. Şöyle şapkası var. Bir de takım altı da var. Taytı. Bunlar da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra onu üç ay almıştım. Bunlar da yine aldığımda üç ay. Şöyle bir tulum aldım. Yine E-Bebek'ten bunu da aldım. Bu tulumu kırk liraya mı ne aldım sanırım. Şöyle bir tane de e, şapkası var bunun da.
Sonra babaannemizin çok yıllar önce aldığı, ondan sonra bana kullanır mısın diye sorduğunda yani ben dedim ki neden kullanmayayım? Sonuçta sen yıllar önce hani bir gün çocuğu, torunum olursa diye beğendiğinde almışsın bir şey dedim. Onun üstüne böyle bir tane işte zıbını olan. Bu da kaç aymış? dokuz, dokuz diye yazıyor ama bu muhtemelen altı ayda falan giyilir yani. üç beş ayda giyilir. Şöyle altında bunun güzel yani patiksizmiş. Ben hep her şeyi çoraplı almışım. Ondan sonra bir de böyle önlüğü var. Sonrasında ben dediğim gibi yani ben bebeklerde tulumu o kadar çok seviyorum ki hele kız bebek olunca daha bir insan hoşuna gidiyor. Şöyle bir tane tulum aldım yine. Bu da ne kadardı? Bunu da e-bebekten aldım. sıfır üç ay aldım bunu. Bunların hepsi e-bebek. Sonrasında bu da ebebekten yine. Bu da altı ay. Şöyle bir tane zıbın. Bunu aldım. Ee, bir de alt aldım. <laughs> Durmadım. Şöyle çok tatlı bir alt yine. altı aylık. O kadar güzel ki ya. Ben bunu yerim yani. Lila böyle ve ben Lila'yı çok seviyorum. Kız bebekleri çok seviyorum yani. Sonra yine bu, bu ikiliydi zaten. İkisi yirmi beş T L falandı bu ikili takımın. Ondan sonra yine bebeğimi aldım. dokuz aylık diye aldım ama muhtemelen dokuz aydan önce de giyer yani bunu. yedi, yedinci ayda falan giyer. Şöyle bir tulum aldım yine ebebekten. Bunu da, bu tulumu hatta yirmi beş liraya mı ne aldım? Çok uygundu yani. İndirim vardı bir ebeveyn böyle yaz sonu şeyi. Ağustos muydu, Eylül müydü? O, o zamanlarda bir indirimi vardı. Sonra yine bir takım daha yine teyzelerimizden hediye, anneannemizden. Şöyle bir üstü var. Şapkası ve altı sarılı böyle. Çok güzel rengarenk. Çok beğendik. Sonra yine ebebekten böyle bir tane müslin örtü aldım. Yani şimdi baktığım <laughs> zaman müslin örtü hiç almamışım. Ya bunun da üstünde böyle şeyler var. Hmm, filler var. Çok güzel. Çok hoşuma gitti yani. Çok beğendim. Bunu da on yedi liraya falan almıştım. O zamanlar internetten bir şeyler alınca indirim oluyordu. Ondan sonrasında yine ebebekten aldım. Bunu da altı aylık almışım yine kışın giydirmek için. Kadife böyle o kadar güzel ki bu. Yani bunu çok beğendim. Böyle gelenlerin içinde en çok beni şaşırtanlardan birisi bu. Çünkü altı böyle biraz yeşil gibi duruyordu. Ama gelince çok çok beğendim yani. Sonrasında bir de bu tulum var. Bu tulumun aslında yeni doğanını almak istiyordum hastaneye götürmek için. Ama bir türlü stoğa girmedi. Şey olmadı. Stoğa da girdiğinde dokuz aylığı girmişti. Ben dedim ki yani çok beğeniyorum. Bu gidişle o da gidecek. Alayım dedim. Giydiririm artık dedim. Şöyle bir tane Küçük tavşan yazıyor Little Rabbit üstünde. Böyle bir tulum. Ama bunun arkası çok tatlı, fırfırlı. Çok hoşuma gitti. Bunu aldık. Sonrasında hastane çıkışı aldım tabii ki onlu. Hastane çıkışı gerçekten ihtiyaç var. Yani her şey, hiçbir şey olmasın herhalde bu olması gerekiyor yani. Ya ben hastane çıkışına ya da şeylere böyle süslü olsun, çok yüksek paralar versin, verilsin. Yani ben tercih etmedim. Tercih edenlere saygım sonsuz. Ben benim için önemli olan bebeğin o danteller yüzünü falan şey yapıyor, rahatsız ediyor. Benim için önemli olan çocuğum rahat etsin. En önemlisi o. Şöyle bir tane lamalı bir hastane çıkışı aldık. Çok güzel yani, çok beğendim. Kalitesini çok beğendim. Şöyle bir tane battaniyesi var. Ve bu battaniyesi hani az önce de gösterdim diğer battaniyemi. Ve bir tane daha ebebekten aldığım battaniye var ama bunun ha- hastane çıkışının battaniyesi çok daha güzel. Kaliteli, böyle üç katlı falan herhalde. Ondan sonra içinden yine ağız mendili de çıkıyor. Önlüğü çıkıyor şöyle. Yine bunda da lamalar var. Eldivenlerimiz, çorabımız, şapkamız. Şöyle. Ondan sonra iç zıbınımız ayrı. Ondan sonra yine uzun kollu bir zıbın çıkıyor içinden. Ha, bunlar ne oluyormuş? Yeni doğan. Direkt zaten hastane çıkışı da. Ondan sonra bir de şöyle yine altımız var. Bu da benim onlu hastane çıkışım. Bunu seksen üç liraya aldım. Öteki beşliği otuz üç liraya almıştım. Yani bayağı bir ben uyguna aldım. Sonrasında şöyle ağız mendilleri aldım yine ebebekten. Onlusu yirmi lira mıydı neydi, öyle bir şey almıştım ben yine onu. Ondan sonra yine bir setim var. Şöyle ben bunları da bir de ayırmıştım tek tek de. Tekrar düzeltirim artık. Yine böyle bir tane ebebekten şey almışım. üç aylık yine zıbın askılı. Ondan sonra şöyle bir tane tulum yeni doğan. O kadar güzel ki bunu da bize Özlem teyzemiz almış. Teşekkür ederiz. Ondan sonra yine ağız mendili de vardı bunun da içinde. Şöyle bir de çorap. Bu çorapları da nereden aldık biliyor musunuz? A yüz birden aldık. Organik çorap diye herhalde geliyor, geliyordu. Oradan almıştık. Sonrasında yine bir tane daha kıyafetimiz var. Bunu da yine anneannemiz almıştı bize. Teşekkür ederiz tekrardan kendisine. Şöyle bir zıbbını var. Uzun kollu. Ondan sonra böyle altı yıldızlı bunun da. Yine aynı takım. Çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Sonra ben bunu almıştım yine. Hello Baby'nin yeni doğan diye. O kadar tatlı ki arkadaşlar, böyle <laughs> kalp dantelleri var üstünde. O kadar güzel ki yani. Çok beğendim ya.
Sonrasında yine buna da çorap koymuşum. Bu çoraplar da çok güzelmiş. Böyle altı kaydırmaz falan. Bunlar üçlüydü. Yine bunları A yüz bir'den aldım. Organik çorap diye geçiyordu. Yine buna da ağız mendili koymuştum. Ondan sonra evet mesela bir tane daha şey aldım. Hastane şey hmm, nedir onun adı? Battaniyemiz. Bez battaniye ama <laughs> ben bunu internette gördüğümde grili görmüştüm. Mavi de varmış içinde. Artık olsun dedim. Bunu da ebebekten on sekiz liraya falan almıştım. O da çok uygundu yani. Sonra yine dokuz aylık bir tane şey almışım. Zıbın. Böyle bu da Hello Baby, yani ebeveyn markası. Ondan sonra bunu tabii anneannemiz almıştı bizim. Holy Baby diyor. üç altı ay diyor da sanırım bu A yüz bir'de falan satılıyordu bunlar. Böyle bir tane e, zıbın. Ondan sonra yine az öncekinin şeyinden e, böyle dantelli üstü görebiliyor musunuz? Kalpli. Bu da yine üç ay Holy Baby diye. Bu da A yüz bir'deydi herhalde. Sonrasında bunu ben e, yine ebebekten almıştım kendime. E, altı aylık. Şöyle bir askılı zıbın. Evet. Sonrasında şimdi evet. Bir de bebeğimize babaannesinden gelen bir hediyesi var. Bunu da hastane çantama koyacağım. O yüzden şey yaptım. Bunu da çok beğendim. Zaten ben bunu beğenmiştim. O kayınvalidem de sağ olsun hediye olarak almış göndermiş. Çok teşekkür ediyorum buradan ona da. Şöyle bir tane üstü var. Bu hmm, neydi bunun markası? Bebe Mini diyor ama YouTube şey Trendyol'da görmüştüm ben bunu. Çok beğenmiştim bu takımı. Görünce almak istemiştim. O da doğum yaptı. O da istememişti hani ben aldım diye hastane çıkışlarını. Onlar da sağ olsunlar hediye olarak bize göndermişler alıp beşlisine. Ondan sonra şöyle bir tane altı var. Yine önlüğü var dantelli. Eldivenleri var. Ve yine beresi de var, şapkası. O kadar güzel ki ben zaten somon rengini çok seviyorum. Özellikle bebekte çok çok seviyorum. Sonrasında BİM'e yine çoraplar gelmişti böyle organik. İkili bunlardan aldım. Ondan sonra yine Dilek teyzemiz bize çorap hediye etti böyle. <laughs> altı tane yeni doğan çorabı. Artık hastane, hastane çantasına muhtemelen bunları koyarım. Çünkü çok güzeller, küçücükler. Tam yeni doğan için. Sonrasında teyzemizin bize hediye ettikleri var. Bir tane de böyle bir kilot çorap almıştım bebeğe. altı on iki ay için. O da böyle dursun dedim. Görmüşken almıştım. Sonrasında bir tane teyzemizin, Güleser teyzemizin bize böyle bir hediyesi var. Yine Trendyol'dan almış ebeveyn. Böyle bunun bir de altı var böyle eteği.
Hiç bebeğimizin böyle bir şey olmuş mu? Bunları bir yaş almış. Seneye yaza giydirmek için. Çünkü zaten bu kışı geçirecek birazcık oldu. Daha bir de hediye falan da gelir. Artık biz de bir şey almayacağız. Bir tane de böyle elbise hediye gelmiş. Sarı. Yine teyzemize çok teşekkür ederiz. Allah kesesine bereket versin. İşe çalışmaya başladığından beri hiç durmadı yani. Sonrasında arkadaşlar nevresim takımı bir tane anneannemiz böyle aldı. Üstü şeyli, kedili. Ondan sonra onun şöyle yastık kılıfı da aynı yine kendisinden. Sonrasında ben aldım bir tane. Böyle üstünde bir sürü hayvanlar var, şeyler var. <laughs> Araba da var hatta da ama olsun, hoşuma gitti benim. Şöyle bunun çarşafı yeşil ama farklı çarşafı. Sonra yastık kılıfı da var. Bunu da ebebekten kırk liraya almıştım. Çok güzel. Yani takip ettiğiniz zaman indirim oluyor ya. Sonrasında benim kendi çocuk bebeklik battaniyemi getirdim. Annem saklamış. Onu kullandık. Yine anneannemizin bize hediye olarak aldığı böyle kalın bir battaniyemiz var. Kış bebeği olacağımız için bu battaniyeye ihtiyacımız vardı. Sağ olsun, Allah kesesine bereket versin. Sonrasında bir tane de böyle yine anneannemiz bize BİM'e gelmişti. <laughs> Kirli sepeti olarak kullanmamız için böyle bir sepet almış. Bir de arkadaşlar eşimin teyzesi sağ olsun Naciye teyzem bize bebeğime şöyle bir yelek ördü. Yeni doğan için çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Sonra kendi annemin bu da ördürdüğü bir yelek. Annem öremiyor, ördürüyor. Bu, bu vesileyle onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Sağ olsunlar. Benim yeni doğan alışverişim arkadaşlar şimdilik bu kadar. İnşallah hastane çantamı hazırlarken de video çekmek istiyorum. Çünkü hastane çantası ile ilgili de ben de çok fazla e, video izledim. Ne konuluyor ne konulmuyor. Onları da inşallah diğer videomda göstereceğim size. Biraz uzun bir video oldu ama hepsini anlattım tek tek. Dediğim gibi e, yani özellikle benim için en önemli olan bebeğin cildine dokunacak şeylerdi. Onları da en iyisinden kendi bebeğime, kendi imkanımla yapmaya çalıştım. Ee, İnşallah size de bir e, fikir olmuştur izlediğiniz zaman. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.